Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videomda yaz sebzelerinden biri olan kabak kurutacağız. Sıkı takip eden arkadaşlarımız çok iyi biliyor ki daha önceki paylaşımlarımda patlıcanı da kurutmuştuk. Bu kez kabak kurutacağız. Kabağı kurutmanın yöntemi patlıcan kurutmaya göre biraz daha farklı olduğu için bunu da ayrı ele almak istedim. Yaz sebzesi olan kabak. Evet, kabağın bu rengini tercih ettim. Koyu yeşil olanlar benim için her zaman ilk tercihimdedir. Eğer ki sizin diğer beyaz kabaklardan da varsa onu da tercih edebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Kabakları önce güzelce yıkadım. Dilerseniz karbonatlı bol suda 5-10 dakika kadar da bekleterek pestisitlerinden arındırma yöntemini tercih edebilirsiniz. Antalya pazarından bu kabakları kilosunu 5 TL'den aldım ve bu kadar uygun olunca hiç kaçırmadım. Hemen kurutmak için kolları sıvadım ve sizinle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi kabakları bu şekilde dilimledim. Burada ileride paylaşacağım gibi zaten göreceksiniz, farklı doğrama tekniklerini de sizinle paylaşıyor olacağım. Antalya gibi nemin, rutubetin çok olduğu bölgelerde güneş gören yerde kurutmak açıkçası imkansız denecek kadar zor bir durum. Bu sebeple benim en çok kullandığım makinalardan biri de sebze meyve kurutucusudur. Kabakları da patlıcanı kuruttuğumuz gibi sebze kurutucusunda kurutacağız elbette. Bunun içindeki sebzeleri eşit kalınlıkta doğramamız burada önemli bir püf noktası olarak değerlendirebiliriz. Eşit parçalara ayırdığımız kabaklar kurutucuda eşit sürede kuruyacaktır. Yani hepsinin aynı sürede kuruması daha kolay olacaktır. Eğer ki siz de benim gibi bir kurutucu kullanmak istiyorsanız mutlaka eşit oranlarda olmasına dikkat edin. Önemli bir püf noktasıdır. Videomu buraya kadar izlediysen ve kanalıma hala abone değilsen lütfen hemen abone ol ve bildirimleri aç. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerin ziline tıklaman gerekiyor. Daha farklı güncel paylaşımlar için Instagram hesabımı takibe almayı unutma. Kabakları doğradık. Şimdi sıra geldi kabakları bir 3 dakika haşlamaya. Bu işlemi neden yapıyoruz? Renginin daha canlı kalması için, lif yapısının daha iyi olması için bu işlem öneriliyor. Burada dikkat etmemiz gereken kabakları haşlamak değil, sıcak suya daldırıp çıkarmak. Sıcak suyun içerisinde 3-5 dakika kadar durduruyoruz ve biraz önce gördüğünüz gibi buzlu suya bırakıyoruz, şokluyoruz. Patlıcan kurutma videomu izleyen arkadaşlarımız bilir ki patlıcanları kesinlikle haşlamadık. Kabaklar ve diğer sebzelerde bu işlemi yapmamız öneriliyor. 3 dakika kaynamış suya batırdığımız kabakları buzlu suya aktarıyorum.
Gördüğünüz gibi karıştırıyorum ki kabakların hepsinin buzlu suyla şoklanmasını sağlıyorum. Buzlu suda 5 dakika şoklanan kabakları temiz bir örtünün üzerine seriyorum. Burada kabaklardaki fazla suyunu bezle almak amacımız. Aklına takılan sorular varsa ya da merak ettiklerin ya da önerilerin varsa yorum kısmında buluşalım. Fazla suyunu bezle aldığımız kabakları şimdi kurutma teline bırakıyoruz. Defya ailesine ait olan kurutma makineleri benim favorim. Bu yaz o kadar çok sebze ve meyve kuruttum ki gerçekten en çok kullandığım makinelerden biri oldu. Defya ürünlerine %5 indirimle ulaşmak için Organik Annem 05 kodunu kullanabilirsiniz. Detayları açıklama kısmına bırakıyorum. Şahane görünmüyorlar mı? Ben şu an o kadar çok severek bu videoyu hazırlıyorum ki sizin de seveceğinizi umuyorum. Paylaşımı beğendiysen bir kalp bırakırsan sevdiğini anlayacağım. Yaklaşık 3 kilo kabağı aynı anda tek seferde kurutabiliyorum. Eğer ki parçaları daha küçük yaparsanız daha fazla kurutma imkanına da sahip olabilirsiniz. Ama bu boy ideal olduğunu düşünüyorum. Hatta isterseniz daha büyük boyda da yapabilirsiniz. Sedona Express sebze kurutucunun kullanımı ise şu şekilde. Açma tuşuna basıyoruz. Combo yani iki aşamalı kurutma yapıyoruz. Moda tıklıyoruz. Altlı üstlü iki ışık yanıyor. Fast ve Raw modu. Moda basıyoruz. Fast, sonra Raw. Öncelikle Fast modunu seçiyoruz. 65 derecede 3 saat seçtikten sonra Raw moduna geçiyoruz. Yine 46 dereceyi seçiyoruz ve 15 saate ayarlıyoruz. Ve Start tuşuna basarak işlemi başlatıyoruz. Burada artık çok yapmamız gereken bir şey yok. Gerisini Sedona kurutucu yapıyor zaten. Ama mutlaka ara ara kontrol edebilirsiniz. Nasıl kuruduğunu gözlemleyebilirsiniz. Bazı ortamlarda daha çabuk kısa sürebilir. Bazı ortamlarda da daha uzun sürebiliyor bu kuruma süresi. Sedona kurutucu çalışırken kapağını rahatlıkla açabilirsiniz. Yani hiçbir ayarı bozulmaz, hiçbir düzeni bozulmaz. Kapattığınız zaman aynen kurumaya devam eder. Kullanımı aşırı pratik. Gerçekten ben bu makineyi çok seviyorum. Bu süre zarfında kurudular. Kuruduğu için de sebzeler oldukça küçüldü ama bunu suya koyduğumuzda tekrar eski boyuna geleceği için bir sorun teşkil etmiyor. Yok bu küçük oldu diyorsanız siz daha büyük ölçülerde de kurutabilirsiniz elbette. Kurutma videoların devamı gelsin mi? Hangi sebzeyi kurutmamı istersin? Yorumlara yaz lütfen. İsteklerin doğrultusunda içerik hazırlamaya devam ediyor olacağım. Senden ricam desteklerini lütfen esirgeme. Gerek bir yorum, bir emoji, beğeni ve sevdiklerine paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu kanal inanın ki sizin desteklerinizle devam ediyor. Ya ama çok şeker olmadı mı bunlar? Ne diyorsunuz?
Eğer isterseniz diğer sebzelerin hepsini kurutup onlarla da ayrı kurutma yemeğinin tarifini de sizle paylaşırım. Ama tabii ki elbette istiyorsanız. Şimdilik benden bu kadar. Yeni içeriklerimde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın. Sevgilerimle.